İstanbul'da yeni tip koronavirüs salgınının birinci yılında hava kirliliği oranı bir önceki yıla oranla en çok Esenyurt ve Başakşehir'de azaldı.
Hava kirliliği sanayileşmeyle beraber insanlığın önündeki en büyük tehlikelerden bir tanesi. Dünya Sağlık Teşkilatı her yıl yedi milyon civarında insanın hava kirliliğinden dolayı öldüğünü, sebebinin hava kirliliği olduğunu belirtiyor. İşte başta akciğer kanseri olmak üzere kalp damar hastalıkları, beyin inme hastalıkları vesaire birçok alanda hava kirliliğinin olumsuz etkileri var. Daha çok da solunum sistemleri üzerinde, solunum rahatsız olanlar üzerinde olumsuz etkisi var. Salgın hastalıkla beraber biliyorsunuz geçen yıl Mart ayında, yani bu dönemlerde tedbirler alınmaya başlandı. Tüm dünyada hava kirliliği değerlerinin azaldığını uydulardan ve ölçüm değerlerinden gördük. Biz de bu çalışmamızda İstanbul Teknik Üniversitesi Meteoroloji Mühendisliği öğrencileriyle yaptığımız çalışmada geçen yıl on beş on altı Mart iki bin yirmiden iki bin yirmi bir on beş Mart'ına kadar olan dönemi ve bir önceki yılla olan değerleri karşılaştırdığımızda İstanbul'da ölçüm değerlerine baktığımız zaman genel olarak azalmanın hakim olduğunu görüyoruz. Esenyurt, Başakşehir'de en fazla azalmanın olduğunu, sadece Esenler'de yüzde bir artış ama en az azalmanın da Kartal'da olduğunu görüyoruz. Yani genel anlamda İstanbul'da hava kirliliğinin pandemi öncesi döneme göre pandemi sonrasında değişik oranlarda azaldığını görüyoruz. Bu da hava kirliliğinin sağlık açısından son derece zararlı olması sebebiyle hava kirliliğinin azalmış olması, bundan sonraki süreçte eğer biz arzu edersek, eğer hep beraber hava kirliliğini azaltma yönünde çalışma yapabilirsek hava kirliliğini azaltmış, azaltabileceğimizi göstermiş oluyor. Bu anlamda da anlamlı hale geliyor. Yine tüm dünyada küresel ölçekte hava kirliliğinin azalmış olması aslında atmosfere karbon salınımını azaltmış oldu. Atmosfere karbon salınımının azalmış olması da küresel iklim değişikliğinin azalması yönünde, atmosferin küresel anlamda ısınmasının azalması yönünde önemli bir katkı sağlamış oldu. Bunu hep beraber geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz dönemde yaşamış olduk.